Mustafa Bey, böyle bir e, kayıt hatırlatılıyor. on beş Temmuz'un ardından on gün sonra e, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir bilgilendirme toplantısı gerçekleştiriyor. E, ve orada en fazla meclisteki milletvekillerinin temsilen Sayın Kılıçdaroğlu söz alıyor ve şunu söyledi diyor Sayın Devlet Bahçeli. Kadıköy'de beş İmam Hatip Lisesi var, bir İmam Hatip Lisesi daha yapılmaya kalkılıyor. Sebebi nedir açıklayın. Yani hani bu sorulabilir bir soru diyor.
Yalan söylüyor. Dört tane var. Beşincisi yapılacak.
E, ama diyor e, bu sorulabilir bir sorudur da bugün yeri midir, zamanı mıdır bir darbe girişimi, bir işgal girişiminden çıkmış Türkiye ile ilgili bir bilgilendirme toplantısı yapılıyor meclisteki tüm partilerin liderlerine. Şimdi bu tartışıldığı günlerde C H P listesindeki isimler, <clears throat> İyi Parti listelerdeki isimler, e, bu siz bu açıklamasını Sayın Bahçeli nasıl değerlendiriyorsunuz ki itiraz gelmedi sanırım Sayın Kılıçdaroğlu'ndan da.
Yanlış bilgilendirilmiş Kılıçdaroğlu.
Evet, Sayın Bahçeli'nin bu açıklamasını daha önce de sizin kanalınız marifetiyle dinlemiştim. Çok çarpıcı bir açıklama. Yani siz e, tabii bunun öncesine bakmak lazım. on beş Temmuz gecesi akşamında işte uçakla İstanbul'a gidiyorsunuz. Bakırköy Belediye Başkanı'nın evinde yanınıza o dönemki İstanbul İl Başkanı'nı alarak ekranlardan on beş Temmuz'un o sokakta vatandaşlarımız şehit edilirken, F on altılarla bombalanırken bunu canlı ekranda izliyorsunuz. Sonrasında da ne diyorsunuz? Bir kontrollü darbe girişimi diyorsunuz. Yani verdiği değer bu şekildeydi. Bu söylemleri söylemesi de benim için e, talihsiz ifadeler ama onun için normal şartlarda olan ifadeler olduğunu söyleyebiliriz. Biraz önce söylediğim husus Yaşar Okuyan'ın açıklaması, Şaban Sevinç'le mülakat yapıyor.
Hmm.
Ee, Şaban Sevinç de herhalde tepki mi geldi bilemiyorum, kaldırmış, biraz önce gözümün önündeydi. Oradan okuyarak onu aktardım. Yaşar Okuyan aynen bu ifadeyi söylüyor. Cumhuriyet Halk Partisi grup kurduracak düzeyde Fethullah Gülen'in, FETÖ terör örgütünün e, partileş partisini meclise sokuyor diye çok ağır, sert bir ifadede bulunuyor. Zaten e, süreç şu değil mi e, Merve Hanım? Şu anda e, Cumhuriyet Halk Partisi şefkatli bir taşıyıcı anne pozisyonunda değil mi? Bu partilerden yetmiş yedi kişiyi, ki bu partiler bir programın başında söyledim, yüzde bire bile yetişebilecek partiler değil, yetmiş yedi tane ismi çok ciddi yerlerde aday gösteriyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin emek vermiş, maddi manevi yıllarını harcamış isimleri, çok önemli siyasette ilerlemiş isimlerin hepsi tasfiye ediliyor. Şu anda C H P listelerinde Deva'nın, Geleceğin, Saadet'in, ki Saadet çok mutlu olmuş. Hiçbir şekilde bir menkulü yokken çok mutlu olmuş. Bugün genel merkezine Kemal Kılıçdaroğlu'nun portresini dahi asmış.
Evet, o fotoğraf vardı elimizde.
Yani e, diyecek bir şey yok yani.
Belki paylaşırız.
Ya, yaşanan, yaşananlar, yaşananları gördüğümüz zaman hakikaten siyasi sürecimiz, siyasi tarihimiz açısından çok ibretlik hususlara
Görmedim.
Peki
şahit oluyoruz.
Müca Müc
sizce Mustafa
Bugün işte
Mücahit
Kemal Bey,
aday tanıtımı, Buyurunuz.
Bay Kemal.
Yani e, diğer partilerin de mesela Sayın Kılıçdaroğlu'nu da mesela İyi Parti neden asmıyor?
Mücahit Bay Kemal.
Burada onu sormak lazımdır. Belki neden DEVA asmıyor? Gelecek Partisi niye asmıyor? Neden Saadet sadece sizce?
Mücahit çünkü bu. Mustafa Bey bilir, mücahit olduğu için.
E, Saadet Partisi biliyorsunuz, Saadet Partisi e, belki o görüntü ekranlara gelir.
Bu arada Cumhurbaşkanı adayı olarak destekliyorsa asması da çok da tuhaf değil de diğer partiler neden asmıyor?
Vatandaşlarımızın bu e, çarpıcı kareyi görmesinin önemli olduğunu düşünüyorum.
Hazır arkadaşlar, verelim mi?
Neden Saadet Partisi?
Var bizde o fotoğraf.
E, Saadet, Saadet Partisi son üç toplantıyı yapıp Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıklamak için adeta büyük bir heyecan gösterdi. E, sonrasında kendi genel merkezinde e, açıklamayı yaptırdı. Sonrasında Mücahit Kemal e, tezahüratlarıyla e, inlettiler ortalığı. E, gelinen nokta itibariyle baktığınız zaman e, Cumhurbaşkanı yardımcılığı, bakanlık, işte birçok milletvekilliği, on beş on altı milletvekilliği seçilecek yerden kazanacak. E bu imkanı nasıl kazanacaktı? Böyle bir imkanı, şansı olabilecek miydi? Mümkün değil. Onun için minnetlerini sunuyorlar. Ama rahmetli Erbakan'a o zaman işte biliyorsunuz hakkındaki dava neticesinde verilen e, cezanın e, infazını Sayın Cumhurbaşkanı o zamanki AK Parti grubuyla ev hapsine çevirdiği zaman o kanunu da Anayasa Mahkemesi'ne götürüp iptalini talep eden de işte o fotoğrafını astıkları e, genel başkandı.
Çok iyi. Çok iyi ya.
E, geçmişlerinde bu şekilde yad etmiş oluyorlar herhalde ama gelinen tablo itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi tamamen genel başkan inisiyatifiyle, bunu net olarak söylüyorum, tamamen genel, genel başkan Kemal Kılıçdaroğlu bu isimlerin hepsi olacak diyor.
Çok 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 güzel tespit.
Çünkü partisinde, M Y K'sında, P M'sinde ciddi direnişler var, ciddi tartışmalar oluyor, ciddi kavgalar oluyor. Ki ben söylemiştim, deprem gecesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir ışığı yanmazken o gün listelerin belirleneceği gece bütün partinin ışıkları sabahtan akşama kadar, gece yarılarına kadar, ertesi gün sabaha kadar yandığını söylemiştim. Büyük tartışmalara rağmen Kemal Kılıçdaroğlu ben söz verdim, bu isimlerin hepsi olacak, listelerimizde yer vereceğiz. İşte benim listelerimden aday olacak isimler de olamayacak noktasına götürüyor ve sonrasında da onlar da üzülmesinler. Yarın biz e, yürütme ergini e, aldığımız zaman onlar da bir şekilde değerlendireceğiz noktasında da onlara umut vermeye çalışıyor. Ama gelinen tablo e, Atatürk'ün kurduğu, Türkiye Atatürk'ün kurduğu ama bugün Atatürk'ün adının bile olmadığı partiye mi bu milletimiz oy verecek yoksa Türkiye Cumhuriyeti'nin gidişatını mı oylayacaklar? Önemli olan o. C H P'yi de Atatürk kurmuştur. Atatürk'le bir irtibatı kalmamıştır. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde Atatürk kurmuştur.
Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin ilerlemesi sürecine mi katkı verecektir vatandaşlarımız? on dört Mayıs'ta bunun kararı verilecek Merve Hanım.
İki karar arası oylanacak diyorsunuz. Ee, hazır bunları konuşuyorken son iki dakikamız ama İYİ Parti'de, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Deva Partisi'nde Sadullah Ergin'in tartışıldığı gibi bugün e, Sayın Akşener'in kahvaltı konusunda ki o soruyu yanıtlaması, Selahattin Demirtaş'ın kahvaltıya davet etmesi konusundaki açıklaması ve derdim ki şehit annelerinden önce özür dile. Şimdi bu soru e, İYİ Parti Milletvekili Lütfü Türkkan'a sorulduğunda bir şehit yakını tarafından, abisiydi şehidimizin, ona verdiği yanıt hatırlandı. Biz de bir hatırlatalım. Son cümleleri de o konuyla ilgili alayım ben.
Ben şehit ailesini, benim kardeşimin bütün vücudu parçalandı. Günlerce ayaklarını aradı. H D P'yi, Sel, Selo'yu savunan bir kadın bu. H D P, Tamam mı? H D P'nin evet, bu savunuyor. Kahvaltıya gidiyordu. Evet. Hadi. Sen nasıl bana küfür ediyorsun? Sen nasıl bana küfür ediyorsun? Bana ne dedi görüyor musun?
Çok tartışılmıştı Lütfü Türkkan'ın Kocaeli'nde yeniden adaylığı İYİ Parti'de.
Çok acı. Ve gene, gene listeye girdi.
Bir, bir, bir numara.
Bugün kahvaltı konusu gündemde olunca
Rezillik ya.
Bir numara.
buyurun.
Ya tabii şöyle bir şey de var, çok kısa. Meral Akşener'in açıkçası açıklamasında şöyle bir sinsilik var. Bir kere Demirtaş'la ilgili siyasi münakaşasında Kürtleri Demirtaş safında kategorize etmesi çok net bir bölücülük. Bakın biz ne diyoruz? P K K diyoruz, terör örgütü diyoruz.
Tabii.
Ama ne yapıyor bazı e, yurt dışındaki medya kuruluşları? Kürtlerle Türklerin savaşı diyor. Bu dil çok önemlidir.
Evet.
Sen şimdi şehit anneleriyle ilgili bir savunuda bulunurken, siyasi münakaşada bulunurken Demirtaş'a bunu diyecektim ama Kürtler alınır diye kıyamadım dediğin an Kürtlerle Selahattin Demirtaş'ı aynı noktada kategorize etmek gibi bir bölücülüğün ve yanlışın, gafletin içine düşersin.
Özleştiriyorsun. Tabii.
Bu da çok çirkindi. E, bu da Meral Akşener'in cibiliyetini ve siyaseten ortaya koyduğu karaktersizliği net bir şekilde gösterdi.
Son cümle Esat Hocam. Sizden de son cümle.
Evet, e, aslında e, yani ne kadar tutarsız olduğunu ifade etmek istiyorum. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bu biraz evvel e, söylenildiği gibi yetmiş yedi kişiyi ve de onlardan liste alarak olduğu gibi birinci sıralara yerleştirmesi, yani zannediyorum ki şeyden sonra bir de A K P treninden, Adalet, AK Parti'nin treninden inenlerin efendim tekrar vücut bulmak için C H P'yi seçmesi bence şunu ortaya koyuyoruz.
Peki.
Yani Cumhuriyet mitingleri tertipleyenlerin değil mi efendim? Şimdi Cumhur yüz yılında Cumhuriyet'ten öç alacağız diyenlere karşı sus pus olmasını kabul etmek mümkün değil.
Peki Sayın Esat Arslan çok teşekkür ediyorum. Emre Cemil Ayvalı çok teşekkür ederim.
Bana söz kalmadı.
Bir cümleniz varsa alayım. yirmi saniyeniz varmış ama.
Valla şu ben şununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, Saadet Partisi'nin merkezine, genel merkezine o büyük fotoğrafının konması öyle canımı acıttı ki aklıma şey geldi. Yani e, hayatta menfaat uğruna çok şey yapılır belki ama Polat Alemdar'ın çok güzel bir lafı vardır, repliği vardır. Adam tam vuracak, yalvarmaya başlıyor. Diyordu ki orada o yalvaran kişiye, yaşamak yalvarmaya değecek bir şey değildir, yalvarma diyordu. Yani siyasette de koltuk bu kadar aşağılık e, hareketler yapmaya değecek bir şey değildir siyaset.
Hikmet Genç çok teşekkür ediyorum son cümleniz. Sayın Mustafa Kemal Çiçek çok teşekkür ediyorum. Ve memleket meselesini burada noktalıyoruz. İyi geceler diliyoruz herkese.